Ülkemizde son zamanlarda başlayan yazılımcı olma akımı ile ilgili konuşalım. Son zamanlarda çıkan tartışmalardan biri de yazılımcı olmak isteyenleri bir siz eksiktiniz tadında karşılayan, yıllardır bu işi yaptığını söyleyen insanlar. Yeni yazılımcı olmak isteyenleri genelde küçümseyip son zamanlarda ortalıkta ben yazılımcıyım diye dolaşan tipler türedi diyerek bu işe yeni başlamak isteyenleri bir aşağılama ve hor görme durumu mevcut. Örnek veriyorum, mesela bu işi merak edip yeni başlayan birinin 2 hafta Python eğitimi görüp LinkedIn profiline oraya buraya ben yazılımcıyım diye yazması bu arkadaşları çok rahatsız etmiş. Bu arkadaşlar ya bizim yaptığımız iş çok zor. Öyle bir ayda kurs bitirip yazılımcıyım diye dolaşmayın. Biz senelerdir bu işi yapıyoruz. Bu işten ekmek yiyoruz. Biz diyemiyoruz ben yazılımcıyım diye. Size ne oluyor tarzında şeyler oluyor genelde. Kendisi senelerce bu işi yaptığı için bu işe yeni başlayan hevesli arkadaşları da kendi ayarında görmediği için her fırsatta yaptığı şeyleri aşağılamaya, hor görmeye başlamasıyla devam ediyor genelde. Arkadaşlar hiçbir şey için geç değildir. Bu tarz çok bildimci tayfanın ne dediğini umursamayın. Genelde bu tarz insanlar karşısındakini vazgeçirebilmek için sektörün olumsuz yönlerini abartılı bir şekilde anlatır. Amaç burada sizi vazgeçirmek, olası bir başarıyı engellemektir. Bakın ciddiyim, bu tarz insanlar maalesef çok var ve size kısa bir örnekle başımdan geçen bir olayı anlatayım. Sene 2015, yeni bir oyun laptopu almıştım. O zamanlar YouTube yeni yeni kitle kazanan genç YouTuber'larla doluydu. Hatırlıyorsunuz o yılları. Minecraft meşhur. Herkes bu videolarla ünlü oldu. Ben çok iyi hatırlıyorum. Enes Baturlar 300K, Murat abiler 500K, Burak Oyunda gibi kanallar 1 milyondu hatta. Hatta ilk 1 milyon olan kanal onun kanalıydı. Orkunlar, Ruhiler falan 100K bile değildi. Her neyse ben de çok hevesliyim. Yeni aldığım bilgisayarımda ben de oyun içerikleri üretmeyi planlıyorum. O zamanlar biraz da genç olduğumdan herkesin fikirlerini, ne düşündüklerini önemsiyordum. Her aklıma takılanı merak edip araştırdığım fakat çok müdavimi olmadığım, ara ara aklıma takılan şeylerde Ekşi Sözlüğe bakan biri olarak bir gündem başlığı gördüm. Başlıkta herkesin YouTuber olmak istemesiyle ilgili bir başlık. Girdim baktım tabi herkes şuna benzer bir şeyler yazmış. Vay efendim işte bu saatten sonra YouTuber olmak neymiş? YouTuber olmak için çok geç kalınmış. Herkes aldı başını gitti, siz yapamazsınız. Allah aşkına Let's Play videosu yapmayın, gına geldi artık falan. Geçti efendim o işler, geç kaldınız, gidin başka bir iş yapın. Bir siz eksiktiniz yazan mı dersiniz? Böyle olumsuz şeyler. Ben de saf gibi biraz inanmıştım biliyor musunuz? Cidden biraz geç mi kaldık sanki filan diyordum. Yıl 2015. Şimdi olsa siktir oradan kimi kandırıyorsunuz derdim. Onu yazan kişiler emin olun sizden önce YouTube'a girip kanal açıp video atmaya başladılar bile. Sizin de oraya gelmenizi, orada bulunmanızı istemiyorlar. Peki neden bunu yapıyorlar? Cevap basit. Bir işte ne kadar çok kişi ve rekabet eden çok sayıda insan varsa işler her zaman zorlaşır. O zamanlar dedikleri gibi de değil tabi. Henüz koca koca televizyon kanallarının, büyük prodüksiyonlu işlerin, mesleği hakkında kanallar açan koca koca abilerin ablaların kanallar açtığı, abuk sabuk adamların rezil işler yaptığı bir yer değildi o zaman YouTube. O zamanlar her yerde Let's Play videoları vardı. Minecraft oynayan çocuklarla doluydu. Şimdiki gibi rekabet yok. Kolaylıkla kitle kazanmak mümkündü. Sakın dediğimi yanlış anlamayın. Yine başarılı işler yapın. Düzenli videolar yükleyin, büyürsünüz. Ama biraz daha yavaş ilerler bu süreç o zamanlara göre.
Yıl 2022, 2023'e az bir şey kaldı. Ben YouTube'a içerik üretmeye karar verdim. O zamandan bu zamana ne değişti? Hiçbir şey. Dediğim gibi artık biraz daha yavaş bir süreç sizi bekliyor. Ama hala yapılabilir ve hiçbir şey için geç değildir. Konumuza dönelim. Bu arkadaşlar yazılımcı olmayı oldukça abartırlar. Kibirlerinden geçilmiyor. Yazılımcı yazılımcı diyorum ama bu sektör o kadar geniş bir skalada ki her türlü yan dallara ve uzmanlıklara, branşlara ayrılıyor. Hepsini oturup araştırmadım elbette. Aslında ben bir yazılımcı bile değilim. Ama tartışmalara odaklanmak istiyorum. Bu insanlar gerçekten sizin iyiliğinizi düşündüğü için mi yazılımcı olmanızı engellemeye çalışıyor veya yeteneklerinizi hor görmeye çalışıyor? Tabii ki bunu başta da bahsettiğim gibi rekabeti az tutup her yerde aranan adam olmak için yapıyorlar. Bir işi ne kadar az kişi yaparsa kıymeti o kadar büyük olur. Bu adamlar genelde ya ortalık yeni yetme yazılımcıyım diye geçinen tiplerle doldu. Bir ay bilmem ne yapan CV'sine onu yazıp bir işe girebiliyor diyor. Yani adam burada sektördeki rekabetin artmasından dolayı oldukça rahatsız. Örnekle anlatayım. Belki de bu kişi kendisi yıllardır bu işi yapmasına rağmen hala eski tekniklerle, eski programlama dilleriyle veya verimsiz işler yapmakta olsun. Kendisini çok geliştirmemiş birisi olsun. Geneli böyledir çünkü. Oradan 1-2 ay sağlam eğitim serileri takip edip yeni tekniklerle Python öğrenen, daha pratik ve onun yaptığı işi kendisinden daha az bir zamanda ve daha verimli bir şekilde yapan yeni başlamış birisi olsun. Ve iş mülakatlarını geçip işe girebiliyorlar. Öyle düşün. Bahsettiğim tipteki insanlar da bundan ciddi rahatsızlık duyacaklar. Çünkü rekabet geliyor. Ve sizin yıllardır yaptığınız işi yeni tekniklerle öğrenip gelmiş birisi sizin ayağınızda işler belki de sizden daha verimli bir şekilde yapabiliyor. Siz de kendinizi fazla zorlamayı sevmiyorsunuz. Yeni şeyler öğrenmeyi pek sevmiyorsunuz. Tabii ki adam bir siz eksiktiniz deyip sizi vazgeçirmeye çalışacak. Bu tip insanlar genelde yeni çıkan programlama dillerini ve araçlarına da çok mesafelidir. Özellikle Python gibi daha yenilikçi dillere ayrı bir sinir oluyorlar. Amaç yeni bir şeyler öğrenmeyi angarya saymak, yaptığı işin yeterliliği konusunda ısrarcı olmak, yeniliklere kapalı olmak, yıllardır yaptığı şeyin daha basit ve efektif bir şekilde yapıldığını görmesine rağmen bunu gurur meselesi yapmak, yeniliğe kapalı olmak ve pratik olana düşmanlık beslemek. Tabii ki de yeni ve hevesli arkadaşlarının da hevesini alaşağı etmek. Bu tip insanlar çevrenizde bile olabilir. Aman dikkat edin. Ne yapıyorsanız yapın, abiniz, kardeşiniz, yakınlarınız, en yakın arkadaşlarınız bile olsa fikirlerine fazla önem vermeyin. Çünkü bu tip zararlar genelde en yakından geldiği için ayrı bir dikkat edin. Bu tarz heves kıran insanları fazla uzaklarda aramayın. Yanı başınızdaki insanlar da heves kırma konusunda başarılıdır. Çünkü onların fikirlerini daha fazla önemseriz. Bunu illa yazılıma indirgemek zorunda değiliz. Sevdiğimiz veya yapmak istediğimiz herhangi bir iş de olabilir. Gündemde bu olduğu için yazılımdan bahsettik ama bu anlattığım şeyi her şeye uyarlayabilirsiniz elbette. Zamanı ve imkanı olanlar aklındaki işi yapmalı, sevdiği şeyi yapmalı. Ben ülkemizdeki insanların bu heveslerine tam destek veriyorum. İnsanlar topçu, popçu, rapçi gibi topluma faydalı olmayan, bizi ileri götürmeyen işler yapmak istemek yerine bu tarz işleri yapmak istemesi hoşuma gidiyor. Ben de 3D artist olarak ArtStation gibi kanallardan yurt dışından remote ile çalışma dediğimiz uzaktan çalışma pozisyonlarına başvurdum. Olumlu gelişmeler olursa onu da buradan paylaşırım.
Aynı durum yazılım sektörü için de mevcut. Remote ile ayda 2000 dolardan başlayan işler yapmak mümkün. Uzaktan çalışacağınız ve burada yaşayacağınız için Türkiye şartlarında gerçekten iyi bir hayat yaşarsınız. Tavsiyem şu ki halihazırda biraz birikiminiz varsa ve gerekli imkanlara sahipseniz gözünüzü karartıp yapmak istediğiniz işe girin. Yazılımcı olur, 3D artist olur, 2D artist olur, animasyon olur. Bu tarz işlere hevesiniz varsa kendinizi 1-2 sene finanse edebilecek kadar birikim yapıp kendinize yatırım yapın. İyi bir üniversite okuma zorunluluğu yok. Kimse sizin hangi okuldan mezun olduğunuza bakmayacak. Özellikle yurt dışı pozisyonlarında herkes sizin ne kadar yetenekli olduğunuza bakıyor. Böyle de olması lazım çünkü iyi üniversiteler okuyup pratikte beceriksiz birçok insan var. Öte yandan okul bile okumayıp çok sağlam işler yapanlar da çok. Her zaman söylerim, en iyi yatırım her zaman kendine yaptığın yatırımdır. Altın alırsın, çalınabilir. Ev alırsın, yıkılabilir. İş yeri açarsın, batarsın. Ama kendine yatırım yapıp ciddi bir şekilde öğrendiğin şeyi kolay kolay unutmazsın. Umarım bu video hoşunuza gitmiştir. Bu videoyu faydalı bulduysanız videoyu beğenebilir, kanala abone olabilir ve yeni videolarımı kaçırmamak için zile tıklayabilirsiniz. Kendinize çok iyi yatırım yapın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Bay bay.